Teşekkür ederim babacığım benimle beraber burada oturduğun için.
Var mı gelen giden yok herhalde.
Ben görmedim.
Ben de göremedim abi.
Oğlum o tepede niye durdunuz?
I got supplies.
Abi adamlar fişek sağda ya.
Watch out!
Burada bir şey var abi. Bak sağ yeri çıkıyor hatta bir tane abi.
Abi fişek. Evdeler adamlar.
Nasıl sola?
Ha aynen orası iyi.
Düşman görüldü.
Tamam.
Marked a location.
MK var birinde sıkıyor. Biri şu evde.
Düşman görüldü.
Biri burada. Tamam. Birinin canını aldım abi. Ama az kaldı.
Yasir alabiliyor musunuz? Yasir.
Alıyorum ben. Gel abi gel gel gel. Tamam bizim adam aldı. Hiç bilmiyorum nereden gördüğünü.
Abi yerimiz çok kötü. Soldan soldan alana gidelim.
Şurası baygına.
Düşman görüldü.
Oha.
Abi şu adam nereden sıkıyor o MK'lı onu göremedim ben bir türlü.
Nereden çıkıyor ya? Vallahi biz de göremedik abi onu.
Allah Allah.
Düşman görüldü.
Sıkıp sıkıp duruyor lan bu yavşak.
Hmm.
Uzakta değil, şu önümdeki eğimde falan mı lan bu yoksa?
Yok abi yok, evde evde. Soldaki evde.
Benim o baygın verdim evde mi?
Evet abi aynı. Siktir lan oradan ya.
MK'lı çok kötü vuruyor ve görünmüyor abi.
Arabalarını abi sıktım da.
Bir numara gel. Bir numara geriye gelsene. Bir numara arka tarafa gelsene.
Bence gidelim abi, safe'de görüşürüz bunlarla.
Bir numara buraya doğru koşamaz mısın?
Of of. Arabalarını aldık mı peki biz onları?
Vay taşına toprağına.
Gel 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 gel. Çekelim arabada.
Şurada Uaz var, Uaz alalım. Şey sağa git sağa.
Düşman görüldü.
Varsa alıp gelin yani aracı. Oo, acayip kastı.
Haydi. Yasir abiyi tarıyorlar.
Gelin gelin gelin.
Yasir. Nerede adamlar?
Tamam burada, tamam burada.
Abi işte işaret eder misin?
Düşman görüldü.
Oğlum attığın yerde hiçbir şey yok lan.
Abi renderlamıyor demek ki sizinki. Biri sağda biri solda.
Kulübü
Evdeler mi?
Bunlar fişekler. Yok abi yoldalar ya.
Oğlum bir araç daha geliyor.
Aha takıldı. Aman oğlum gidemiyor. Ay sıç.
İn in. İndirirler şimdi. Araba geliyor.
Arabayı patlatalım, arabayı patlatalım.
patlayabilir.
Biri bana sıkıyor la.
Baygın o baygın. Ana.
Numara bu.
Evin içinde var bir tane. Helal abi. Bu MK'lı pezevenk miydi?
Vallahi bu yok Grozalı. Ya şeyi bitirdiler. Yasir'i bitirdi şerefsizler. Gel gel Ziya.
Gidiyoruz mu abi?
Aha. Olmaz bura. Şu önümüzdeki ev dolu olabilir bak ha. Dikkatli olun da.
Aynen. Önümüzde savaşıyorlar. Aa, önümüzde araba gidiyor abi. Yanlış görmüyorsam şu tarafta.
Düşman görüldü.
Şurada lan adam baygın.
Düşman görüldü.
Lan aptal oğlu aptal, ne yapıyorsun?
Gördüm ha. Yanlış görmediysem. Şu karşı taraftaki evler var ya şura.
Düşman görüldü.
Aynen aynen.
Aa gördüm adamı. MK'lı pencerede bak şurada.
Baydım onu. Şu baygın.
Pencereye mi aldı?
Aynen.
Gördüm.
Duvar arkası vardı, o nerede?
O duvar arkası benden bir tane yedi, ondan sonra kaçtı zaten.
Aynen.
Baygın o duvar dibi. Şurası.
Tamam. Aa, araba arkalarından araba gidiyor onların.
Buna gelecek biri gelecek bak. Geldi bir tane kırmızı elbiseli biri geldi.
Tamam o evdeydi işte abi. Bunlar iki kişi herhalde.
Yok yok, arkada da bir gördüm. Bir tane de beyazlı var. 3 kişi. En az 3 yani. Oo.
Soldan, aa, soldan sıkıyorlar onlara. Aa gördüm gördüm soldakini. Hemen işareti koyacağım, ağacın arkasında tek kişi.
Düşman görüldü.
O şu an sıkıştı abi. Aynen oradan sıkıyor. Helal.
Aldım onu.
Arkamız mı yok? He. Nereden sıktı lan bir tane?
Önümüzde bir yerdeler bunlar.
Aynen aynen.
Aynı yerdeler de.
Oğlum alanı bize ver. Onlar biriyle savaşıyor.
Aldılar birini.
Aynen.
Oraya yattı. Mumya elbise. Adamı lootlamak için. İçeriye giren kamuflaj diye bir tane vurdum ama
Dur kızım, dur babacığım. Elleme.
Dur lan bu bizim adam ne yapıyor lan, ne yapıyorsun?
Dur babacığım.
alanı bize vermezse sıçtık yalnız.
Aynen öyle abi. Tek çare soldan oynamak kalır.
O değil, daha biz 306 kişi var abi. Önümüzde ben şu an 2 kişi gördüm.
Hı.
Biri sarı mumyalı, biri kamuflajlı. Of, alan bizde beyler.
İyi, çok güzel abi.
Alan bizde.
Onların arkasında mavi bir ev var. Orada da adamlar var sanki. Motor falan vardı önünde. Şu önümüzdeki arkasında.
Tamam. O zaman 2 bunlar. 3 biz 5. Geriye kalan 4. Yok. Adamlar geliyor, adamlara sıkacağız.
Bunlar orada biriyle savaşıyor abi.
Tamam, o dediğin herhalde adamlarla savaştılar.
Herhalde. Kaldı 4 kişi.
Tamam. Bu nereye sıkıyor bu gerizek?
Aa, alanda geliyor bebeğim.
Hazır ol. Ziya.
Hazırım abi. Mermi yağmuruna tutacağım onları. Da bunlar ormandan mı geldi?
Tam bu anda M249 olacak anasını satayım. Oo, biri alana düştü zaten.
Aynen.
Ha, geliyor araç.
Nerede?
Tam ortada bak.
Ya
Bunların hepsi düşer. Ben diyeyim.
alan ölmese gerek yok.
Aynen aynen. Bilerek alana düşüyorlar. GG. İki mermi sıkak var ya. <laughs>
Abi bırakın arabayı bırak.
Sağda solda. Vay kahpeler.
Ne, dibimize mi gelmiş?
Ee? Kırmızı evdeler. Canım dediklerim.
Ha siktir.
İkisi de orada abi, ikisi de orada. Geriye doğru kaçtılar. Pencerede değiller şu an.
Tamam, biz alandayız zaten. Onlar alan dışı mı?
Aynen. Halen
Siz soldasınız. Hiç mi görmediniz anasını satayım?
hiç görmedim. Odaklandığımız yer çünkü orasıydı ya abi. Aa, bunlar alan dışı kaldı ya.
Şurada bay... Nereye geçeceksin sen kuzum? Oğlum siktir git.
Görmeden sıktım, korktum yemin ederim.